Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hem samimi hem spontane harika bir vlog çekiyoruz hep beraber. Bugün siz de birlikte benimle olacaksınız. O zaman vlogumuza geçelim. Geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu likelamayı ve benimle ilgili yorum yapmayı unutmayın. Şimdi kahvaltı hazırlayalım. Şimdi arkadaşlar kahvaltımda yulaf var. Yulaf unundan pankek gibi bir şey yapacağız sizinle birlikte. Pankek mi artık ne olur bilmiyorum. Bir tane yumurtanın bütün hali. 3 yumurtanın da beyazı. Şöyle yapamadım. Bu aralar çok bir haftadır sağlıklı besleniyorum. Şekeri bıraktım. Yani hayır. Geçenlerde bir dilim, yani şu parmağım kadar çikolata yedim. Başka hiç çikolata yemedim. Kolayı bıraktım. Öyle sağlıklı bir 3 yumurtanın da beyazı. Konuşurken yumurta sarısını koydum. Bunu koymamam gerekiyordu. Neyse sağlık olsun. Yumurta sarısından ne olacak ki ya? Bir tane daha yumurta beyazı koymam gerekiyor. Yani bu aralar sağlıklı besleniyorum. Sporumu yapıyorum. Bir 6 kilo verdik. Çok güzel. 2 haftada 6 kilo galiba atamadım. Ben yine konuşurken yumurta sarısını bura, beyazını bura attım. Allah'ım! Konuşmayacağım. İlk önce işimi yapacağım. Ben yeni uyandım da bu ara. Şöyle evet. Çöpe. Bu arkadaş robota. Hadi bakalım. Tamam. Ya ben bunu tuz falan atmadım. Şimdi bunu tavada birleştirelim arkadaşlar. Tavamı alıyorum. Ocağımızın altını açıyorum. Toz biber, çok az tuz.
Çökerken sahile, çökerken sahile, sahile, birisi bir duman.
Çökerken sahile. Sahile.
Şimdi kahvaltımı hızlıca yapıyorum ve hızlı bir şekilde dışarı çıkıyoruz. Ben şimdiden yemeğe başlayayım.
Şimdi artık görüyorum.
Evet, kahvaltımı yaptım. <laughs> Yüzümden de alırsa geliyor şimdi. Yani bayağı bir yedim böyle. Seviyorum ya, güzel güzel. Şimdi çok bir şey söyleyeceğim şimdi. Biraz burası suluk mu derim, ne derim, matara mı derim. Çok sıcak arkadaşlar. O yüzden dışarıdan herhangi bir su aldığınızdan 5 dakika sonra çok ılık oluyor. Ve su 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 yapmamız gerekiyor. Ben de evden mataramama suyu alıp şöyle geçeyim. Çantamızı da alıyoruz ve gidiyoruz.
Gecesi simsir bir.
Gece. Yanıyor, yanıyor. Şu an kaç Fahrenheit? 110 Fahrenheit ne galiba şu an. Tek korkum dizelle şey karıştırıp arabaya farklı bir benzin almak. Depom da yaklaşık 42 dolara doldu arkadaşlar. Neredesin şu an?
Evdeyim. Sen?
Şu an YouTube videosunun içindesin.
O yüzden sen benimle çok kibar konuşuyorsun.
Her zamanki halim abartıyorsun.
Ya öyle mi? Sen bana ne zaman Şevval diye hitap ettin?
Genelde canım cicim konuştuğum için ismini pek kullanmıyorum. <laughs> Siz evde işle mi uğraşıyorsunuz?
Ay. TV ünitesini kurmaya çalışıyoruz.
Tamam, ben bir 20 dakikaya size geliyorum.
Sen ne yapıyorsun? Tamam gel. Gelirken bizim siteden kahve alsana.
Okey. Şimdi Şevval'e yeni taşındı. Ben bunlara taşınalı bir ay oldu ama ev hediyesi alamadım. Çok yoğun çalışıyorum. Şimdi onlara ev hediyesi alacağız. Önce Walmart'a gideceğiz. Onlara kahve makinesi alacağız. Benim istediğim espresso'nun bir kahve makinesini görmüştüm. Onu alacağım onlara. Haydi gidelim. Şimdi arkadaşlar ben ev hediyesi olarak onlar kahveyi çok sevdiği için kahve alacağım. Ama şimdi kahve makinesi ne almalıyım? Bana yardım edin. Ben şöyle düşündüm. Benim bana almasını istemeyeceğim bir şeyi başkası almayı istemem. Ben Nespresso kahve makinesi alsam onu isterdim. Size şöyle bir kıyas kahve makinelerini gezdireyim. Şöyle filtreler var, espresso makineleri var. Bence bu çok tatlı. Şu ikisinden bir tanesini alacağım galiba. Şöyle. Bir sürü kahve makinesi var. Böyle çeşit çeşit gidiyor. Gözüküyor. Bu arkadaş bizimle şimdi gidiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kahvemi makinesi aldık. Kahve alacaktım, içinde kahve varmış. <laughs> Şimdi şey yapacağız. Gidip ben de bunun yanına tatlı alacağım. Ben diyette olduğum için ne alsam bilmiyorum. Meyve de kahveyle gitmez ya da dondurma, o da çok şekerli. Bilmiyorum ya. Şöyle arkadaşlar mini bir tane ekler aldım. Bence güzel. Haydi gidelim o zaman. Şevvallere geldim. Hediye elimde. Kamerayı bir yere koyacağım çünkü Kemal bunu aldığım için kızabilir bana. Ya da Şevval, bilmiyorum artık hangisi kızacak. Heyecanlıyım ya.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
O ne? Kemal Kahraman, senin ağzına bir şimdi. Yaşa. Sen ölüm hakkın geldi.
Bizim töremize göre senin ölüm hakkın gelmiş oğlum.
Heyecan gösterisi yapma. Bize ait olan bir şey değil.
Ben heyecan gösterisi yapmadım.
Hayır, nasıl değil ya? Vallahi bak gittim Kemal, dedim ki bak ama dinlemen lazım, bayılacaksın hikayeye. Şimdi <laughs> tatlıya bağladık.
Kavga. Büyük bir kavga çıktı. Burada ev vakası çıktı. Ne derler ona? Ailece şiddet. <laughs>
I don't know. Şimdi kutuyu ben açmayı çok isterdim ama Şevval hayır.
Hayır sen aç, sen aç. Yok sen aç, sen aç.
Sen ev sahibisin.
Şimdi benimle dalga geçer falan.
Hayır.
<laughs> Ay yine bak düzgün güleceğim.
<laughs> Dur, geçen senin spatulan mı?
Sen aç, sen aç. Bu ne?
<laughs> Gülmeni kaçırıyorum yoksa ben tutunca.
Yok artık dikkat edeceğim.
Biz iki salak kırmayız değil mi? Bak bu kahveli. Çık çık çık. Ana suluğu da varmış bunun.
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman karmış.
<laughs>
Vallahi kırdı. <laughs> Vallahi kırdı.
Al kırdım kırdım. Al. Ben sana basma dedim.
Rengi de güzelmiş. Teşekkür ederiz ya Ramazan ya. Çok teşekkür ederiz.
Çünkü şeyle uyuyor dedim. Baksana şuraya şuraya.
Ay çok güzel oldu ya.
Bence de çok güzel oldu.
Şimdi kahve yaparken de çekelim.
Türk kahvesi yapalım ya.
Öyle mi?
He.
Tamam. O zaman Türk kahvesi yapalım.
Bir Türk iş kahve içelim. Parmaktan sana göre. Evet arkadaşlar, şimdiki lokantam Emirhan'a geldim. Emirhan kimdi? Sormayın, biliyorsunuz 3 videodur var. Los Angeles pasta yaptık. Emirhan'la şimdi çok güzel bizim Austin'in yani Round Rock'ın yakınlarında çok güzel bir dönerci var. Bayılacaksınız. Biliyorsunuz sabah diyet kahvaltısı yaptım ama buna ara verebilirim. Gerçekten çok güzel. Ben kendim deneyimledim. O da bayılacak. Her giden bayılıyor zaten. Yine sahipleri Türk. Hadi bakalım. Emirhan Bey'in kapısını çalalım.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Hoş geldin.
Biz kimin evine geldik?
Emirhan Başaran'ın ev ziyareti. Hoş geldiniz.
Ama daha fazla geçmeyeceğiz. Şöyle bir sarılalım. Arkadaşlar şöyle yapalım. Daha fazla içeriye geçmeyelim. Çünkü Emirhan'ın ev turu videosu gelmedi. Gelseydi içeriği de gezerdik. Bir dahakine diyelim o zaman.
Aynen.
Şimdi biz Emirhan'la yemek yemeye gideceğiz. Hadi orada görüşürüz. Biz Ikea'ya geldik. Şimdi buradan bana bilgisayar sandalyesi alacağız. Biraz da clearance bölümü var. İndirim bölümü ya da indirim çadırı deniliyor Türkiye'de. Ona bakacağız. Güzel bir şeyler bulursak alacağız. Küçük bir sizle IKEA turu yapalım o zaman. Şu gördüğünüz koltuk 700 dolar. Bu koltuk 800 dolar.
Çok.
Hepsi pahalı lan. Hemen de buradan çıkalım.
Ben de alışveriş yapayım.
Tamam. Arkadaşlar 100 dolar. Şöyle göstereyim. Şöyle basic modeller de var. Bu da 60 dolar. Şu bayağı bir büyük, güzele benziyor ama bu da 350 dolar. Ama biz böyle bir eksiklerimiz olmadığı için diğer taraflara yöneleceğiz. Tekerleği yok arkadaşlar bunun. Bunun da bunlar çok kötü. Ve 80 dolar. Öyle de bir 60 dolarlık şöyle bir şey var. Bakıyoruz. No. Böyle bir şey istemiyorum. Net ama şuradakiler güzel.
Aa,
Bu gayet iyi. Baksana. Hem belimi de kavruyor.
bakayım. Aa, yok. Böyle gitmiyor ki bu.
Tam işte düz tutuyor. Ama 300 dolar. Bir tane şu var. Şunu deneyeceğim.
Bak böyle olması lazım işte.
Bunun hem beli bel kafası ayrı gidiyor.
Ve
Aa çok iyi. Emirhan kaç dolar baksana. Yavaş yavaş söyle ama.
nerede yazıyor?
Bilmiyorum ki.
400.
Neden beğendiğim her şey pahalı? Arkadaşlar gerçekten bakın bu çok güzel, keyifli. Kolları da oynuyor falan. Ama bir koltuk, benim evdeki beyaz koltukla bunun fiyatı aynı. Çok saçma ama çok rahat. Bak belime. Aynısı bu. Otursana biraz, seveceksin sen de.
Rahatmış gerçekten de.
Şuraları neden oynuyor onu anlamadım. Şuralarına bak, üstü.
Böyle tutuyorum böyle. İleri tutup böyle yapıyorsun. 400 dolarlık olan güzel. Geldim. Oo. Gayet iyi. Gerçekten Ikea'da yatak da pahalı arkadaşlar. Amerika'daysanız Amazon'dan çok ucuza ve güzel şeyle çözebilirsiniz. Yastıkları güzel, bak o konuda bir şey söyleyemem. Şimdi arkadaşlar benim paspasım ya, bizim apartman böyle boydan boya olduğu için kapıları karıştırıyorum genelde. Belli olsun diye bir tane yazı aldım böyle. Paspas işte, kapı paspası aldım. Welcome to my house. Let's go. Sadece paspas aldım. Çok güzel bilgisayar sandalyeleri vardı ama benim istediğim çok pahalıydı. Ucuz olanlar da çok kötüydü. Başka bir yerden bakacağız. Şimdi karnımız çok acıktı. Yemek yemeye gideceğiz. Arkadaşlar şimdi food truck'a geldik. İsmi Breeze and Bite Akdeniz Mutfağı. Yani içerideki iki abi çalışıyor, Türk ve çok güzel, lezzetli. Biz geçen sefer o kak kak gülen arkadaşımızla beraber gelmiştik. Şimdi Emirhan'la geldik. Lezzetleri tanıyacağız. İsterseniz bir merhaba diyelim. Hadi gelin. Benim favorim bu. Tavuk seçeneği de varmış ama ben beef olanı sevdim geçen sefer.
Beef aynı zamanda lamb'li de galiba.
Aynen. Slice'ları da güzel. Baklavalısı da güzel. Geçen zaman denemiştik. Ben diyette olduğum için üzülüyorum onları deneyemeyeceğim için. Biraz hüsran. Çok açım ama çok açım. Açım.
Açım. Açım.
Geçen geldiğimde çok lezzetliydi her şey.
Çok canım çekti şu an. Çok aç değilim ama içindeki soslar falan güzeldi. Yoğurtlu bir sos var dedi. Sarımsaklı yoğurtlu.
Aynen.
Biraz acılı bir sos var dedi. Bir de böyle maydanozlu bir sos var dedi. 3 tane sosları varmış. Sarımsaklı yoğurtlu olanı seçtim. İçerisinde sebzeler de var. Kızartılmış sebzeler de var. Bana biraz Almanya'daki sebzeli döneri hatırlattı.
Bana da İstanbul'daki esnaf dönerlerini hatırlattı. Benim en sevdiğim İstanbul'da Beşiktaş'ın meydanında bir tane dönerci var. İsmi aklıma gelmiyor. Bu kadar döner koyuyor. Bir de Mandarin Otel'deki brunch'taki döner çok güzel oluyor.
Teşekkürler.
Abi çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Gel sen de gel bize.
Merhaba, ben Ali Berkay. Breeze and Bites Mediterranean Kitchen'ın işletmecisiyim. Yaklaşık 3,5 ay önce başladık bu işe. Döner ağırlıklı bir menümüz var.
Gerçekten çok lezzetli arkadaşlar. Bu benim ikinci gelişim ve şimdi göster. Aynen.
Seal'lıyoruz sonunda, bir de da çok seviyorlar. Normalde Türkiye'ye çok alışık olduğumuz bir şey ama döner ekmek arası yapıldığı zaman böyle kenarlarını ısıtırlar, şey olur ve kızarır biraz.
Hı.
Onu burada yaptığımızda insanların çok dikkatini çekiyor. Onun dışında döner eti %20 ile 30 arasında değişiyor bazen. Antrikot kullanıyoruz. %60'a yakın inside round diye geçiyor. O tam olarak Türkçesi ne oluyor o kısmını bilmiyorum ama dana arka bacaktaki iç kısımdaki bir bölüm.
Bilmiyorum.
Onu kullanıyoruz.
Ben pastacıyım. <laughs>
<laughs> Geri kalan kısmı da kuzu yağı kullanıyoruz.
Ama çok lezzetli.
Kuzu güzel lezzet verir.
Çok teşekkür ederiz valla. Çok sağ olun.
Arkadaşlar bu benim ikinci gelişim. Özledikçe geliyoruz ayrıca. Emirhan'ın da ilk defa gelişi. Şimdi test edelim. Birazdan görüşürüz tekrardan. Ben teste başlıyorum.
Videosunu çekseydin şeyini. Güzel telefonundan.
Arkadaşlar yemeden konuşamıyorum ki ben bugün diyeti bozdum. Net bozdum. Her zamanki gibi Emirhan <laughs> birinci yerken ben ikinciyi bitireceğim galiba. Şimdi arkadaşlar ben Türk kahvesi söyledim. Emirhan sevmiyor.
Türk kahvesi istedim.
Sen yemiyorsun.
Yiyorum lan, yiyeceğim lan. Böyle tersten. Evet arkadaşlar, güzelce yemeğimizi yedik, tatlımızı yedik, kahvemizi içtik. Tamamdır. Ay, çok yedim ya. Tatlı Emirhan'ın suçu yüzünden. Ben diyetteyim normal. Bir haftadır ağzıma şeker sürüyorum. Bir dilim baklava yedim, 170 kalori. Bu bütün akşam bunu yakacağım galiba. Neyse hadi devam edelim. Çok yediğimiz için şöyle bir güzel bir göletin etrafına geldik yürüyüş yapmaya. Bir günlük vlogumuz devam ediyor tüm hızıyla. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videoyu likelamayı unutmayın. Gerçek real hayatımda merak ediyorsanız Instagram'dan da takip edebilirsiniz beni. Şuraya linklerini bırakıyorum. Gökberk halleder. <laughs> Akşam video çekecektim, onun için biraz malzeme aldım. Bakın ya, boynumu falan sinek bayağı bir yedi. Şimdi eve gidip hemen üstümü değiştirip bir tane Reels çekmem lazım. Fresh soğuk içecek yapacağız. Evet arkadaşlar, eve gelmeden önce küçük bir markete uğradım. Oradan eve geldim. Şimdi midem yanıyor, bir soda içeceğim.
Oh, çok şükür yarabbim.
Reels videosu çekeceğiz. Nasıl çekiliyor onu göstereyim size.
And so I cry sometimes when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head.
Az önce izlediğiniz bir tane Reels çektik arkadaşlar. Şıpşak bir hızlı bir tarifle. Harika oldu ya. Bir vlogun daha sonuna geldik. Bütün gün benimle ilgilendiydiniz. Uyandık, kahvaltı yaptık, gezdik, dolaştık. Kanalıma abone olmayı, videoyu likelamayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.